Günaydın. Bugün 32. hafta kontrol için doktora gideceğiz. Yüzüm gözüm şiş çünkü neredeyse hiç uyumadım. En son 19. haftada görüştük ve şimdi 32. haftaya geldik. Nasıl durumu, her şey yolunda mı diye çok heyecanlıyım. Tabii ki yine benim panik atağım tutmuş durumda. Suratımdan <laughs> anlaşıldığı gibi büyük bir endişe içindeyim. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz ki çok kötü bir anksiyete geçirdim ama sizlerin sayesinde, ailem sayesinde, etrafımdaki sevdiklerim sayesinde onu da atlattım. Şimdi güzelce saçımızı başımızı düzelteceğiz. Bir kendimize geleceğiz, bir ayaklanacağız artık. Ve doğum bekleyeceğiz. Doktorumu da görmeye çok uzun zaman olduğu için ona soracağım çok şey birikti. Dip boyama kadar soracağım artık, dip boyam da geldi ama büyük ihtimalle doğumdan sonra boyayacağım. Tabii ki yine de soracağım boyasam bir şey olur mu diye. Yani bir kendime gelip bir ayağa kalkmaya ihtiyacım var. Şöyle hızlıca taranalım, süslenelim, sonra birlikte çıkalım. Kız kardeşim de bana eşlik edecek. O iş yerinde. Ben Elif'le birlikte çıkacağım. Bir kahvaltı yapacağım bir yerde. Daha sonra onunla buluşacağız ve birlikte gideceğiz hastaneye. Hadi bakalım.
Guys. Bebeğin 32. haftalık halini görmeye gidiyoruz. Ben bebeğin teyzesiyim. Hiçbir şey hissetmiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Bu aralar moralmen çok... Öğlen molamı çaldınız. Hastaneye geldik. Bir dökeyim. İnşallah her şey yolundadır.
Asansördeyiz.
Öleceğim heyecandan. Sığamıyorum artık.
Çok sıcak arkadaşlar. Patladık.
Hocamın güzelliğine bakın.
Şöyle mi otursak? Şöyle oturalım değil mi?
Son görüşlerinizi alalım.
Vallahi çok heyecanlıyım çünkü yüzümü gösterecek mi bilmiyorum. İnşallah gösterir.
Elif.
Suratını kendimi çok heyecanlıyım.
Bence sana benziyor. Arkadaşlar hastane böyle.
Ayak ayak üstüne deneme yapıyoruz. Sürekli ayak ayak üstüne atıyorum.
Ama ayaklarını düz uzatman gerekiyor.
Evet ama hala ayak ayak üstüne atabiliyorum.
<laughs>
Birkaç hafta sonra atabiliriz.
Oluyor. Ama bizim elimizden gelen ne biliyor musun? Bizim yapmamız gereken ne? Biz olası o şartlar için, başımıza gelecek o en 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 kötü olaylar için sistem kuracağız, ekip olacak.
Evet.
Yani olmasa dahi her şeyimiz çok iyi olur ama olursa da hazır olacağız. Tamam mı? Yani böyle bir şey de olabilir.
Ya ben ilk doğumda zaten biraz bahsetmiştim ve ben Elif'i hiç kucağıma alamamıştım.
Evet.
Direkt yoğun bakıma alınmıştım. Elif'i eve götürdüler falan. Ben yoğun bakımda kalmıştım. O zaman tabii ki şartlar 9 sene önce daha farklıydı.
Hmm.
Durup dururken çantamı hazırlamışım, çok keyifliyim.
Hmm.
Bir an dedim ki ben galiba bunu doğuramayacağım.
Bir anda.
Ama niye doğuramayacağım?
İlk doğumda yoğun bakım şeyin neydi?
Hocam şimdi ben doğumumu yaptım ve ben hastane gece boyunca çektim sancımı.
Hı hı.
Hastaneye gittiğimde 8 santim açılmam vardı.
Tamam.
Hemen beni odaya aldılar. Ben 10 dakikada doğum yaptım.
Tamam.
Hemen.
Tamam.
Doğum yaptım. Elif'i gördüm. Yani işte çıkardıklarını gördüm o anda.
Getirdiler. Tamam.
Sonrasını hatırlamıyorum. Sonra beni odaya aldılar. Sırtımın çok ağrıdığını hatırlıyorum. Sonra dikiş yeri tutmadığı için çok kanamam olmuştu.
Ha.
Aşırı. Ondan sonra işte tekrar dikiş açıldı.
Tamam.
Bir daha dikiş yapıldı. O tutmadı. Tekrar bir estetik yaptırdılar filan.
Ha.
Sonra içime bir bez sıkıştırmışlardı.
Peki niye yoğun bakım?
Kan tamamen içeri gittiği için organlara zarar vermişti.
Ha, kanama olmuş.
Tam 32 günde yoğun bakımda kaldım.
Doktoruma geçen haftalarda yaşadığım kötü anksiyete olayını anlattığımda çok üzüldü. Çünkü benim her zaman çok neşeli olduğumu, Instagram'da da beni takip ettiği için her şeyi çok pozitif karşıladığımı falan bildiği için çok şaşırdı buna ve çok üzüldü. Ama bütün detaylarıyla her şeyi anlattım ve toparlandığımı, artık doğuma hazır olduğumu söyledim.
Asla başımıza hiçbir şey gelmez diye bir şey yok. Sadece orada yeter ki sen beni dinleyeceksin.
Tabii ki her zaman size, önce Allah size sonsuz güveniyorum.
Senden evet, senden tek ricam evet. Sen orada böyle kaybetme kendini de kaybetmeye gerek yok. Ben senin böyle o akıllı şeyine inanıyorum evet.
Yok. Ne derseniz o. <laughs> Evet.
Ben ama ne olur ne olmaz kanamaya bir iki tane seninle önlem alacağız. Bir tanesi Eda.
Tamam.
Bundan sonra senden iyi bir perine masajı isteyeceğim. Tamam mı? O bir daha yırtıklarımız olmasın diye. Tamam.
Tamam.
Biz orada epizyotomi dediğimiz o işlemi açmayalım.
İnşallah. İnşallah.
Açarsak çok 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 küçük açalım, böyle varla yok arasında gibi. Hani bebişin de giderken çıkarken oradan ufak sıyrıklar yapsın. Çok derin yırtıklar yapmasın. Çünkü derin yırtıklar bebekler kafalarıyla anne kanalından geçerken derin yırtık yapabiliyorlar.
Ve sonra birlikte doğumu nasıl yapacağız, neler yapacağız, ne yapmam gerekiyor, sancım geldiğinde evde mi olmalıyım, yanına mı gitmeliyim diye detaylı bir şekilde konuştuk. Ve şimdi ultrasona geçiyoruz.
Büyümesini mi bekledim? Tam bilmiyorum.
Ha, yok, bundan sonra biraz daha ayda bir kere görmem lazım bir tane bebiş.
Tamam.
Maşallah hareketleri güzel. Maşallah suyu gayet iyi.
Ay çok şükür. Bir şey değil. Çünkü bayağı 1,5 ay mı oldu hocam? Daha fazla oldu değil mi?
Baya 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 baya. Ay Eda bu kız sana benziyor.
Kız değil mi hocam? Kız yani bu kız.
Cinsiyette ne diyor?
Herkes şey diyor ya, bence kesin erkek çıkacak çocuk falan <laughs> diyorlar.
Nereden kesin veriyorlar?
Göbeğimden dolayı öyle söylüyorlarmış.
Çıkar canım.
Hayır diyorum, alakası yok yani.
Kız bebek ya, bu baya bir kız.
Çünkü DNA'da da kız yani. DNA'dan baktık.
Fetal meyilleri de kız değil mi? Yok yok, bu kız kuzum. Bu baya baya bir kız yani.
Ay nasıl büyümüş, sığmıyor artık. Elif görüyor musun?
Ağzı.
Aa tam bulduk hocam.
Ya.
Ay inanmıyorum, bu ne?
Nedir bu böyle şimdi? Bu nedir ya?
Evet.
Elif, şu güzelliğe bak.
Tam poz vermesi müthiş. İşim belli girecek. Çünkü Elif zamanında yoktu böyle. Detay ultrasonda küçük fotoğrafları atmıştım ya hani.
Küçük müydü? Ben gördüm.
Bu ne ya dedim, gerçekten fotoğraf verdiler bize. Yok artık diyor. Çünkü Elif zamanında böyle bu kadar şey değildi o 9 sene önce.
Tabii tabii.
Dedim gerçekten bize fotoğraf verdiler. Ay inanmıyorum.
Hadi azıcık gül bakalım bize.
Ay keşke evet Elif seslen istersen belki güler.
Hadi bakalım Elif'ciğim, konuş bakalım kardeşinle.
Yunus abi gülümse bize ya. Çok çatık duruyor.
Sen çok sinirlisin kızım ya.
Dudaklarına bakın ya.
Yok şu an gülüyor. Ha bak Elif ablam da burada.
Ay hocam iyi ki sizle karşılaştım ya. Gerçekten çok çok seviyorum sizi.
Değil mi? Ay ben de seni öyle.
Çünkü bu kadar detaylı her şeyi anlatmanız falan çok güzel.
Bu nedir peki? Ben anlamadım. Bu nedir peki? Bu nedir peki? Hay nasıl şu an uslu uslu duruyor benim fotoğrafımı alın diye.
Çok dua ettim. İnşallah yüzünü gösterir diye.
Tamam senin fotoğrafını öyle mi?
Çünkü geçen en son geldiğimizde poposunu gösteriyordu sadece.
<laughs> Poposuydu. Ama o zaman küçüktü kuzum ya.
<laughs> Tam ters duruyordu.
Küçüktü. O yüzden sen küçük bebeklerde biraz daha şey anlamsız geliyor.
Yanaklı bebek olacakmış demek ki. Bak Elif gördün mü? Ağzını falan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şu an nasıl Elif'e benzedi?
Benziyor mu hocam?
Evet.
Bakayım.
Bak aynı Elif. Bir şey söyleyeceğim baksana.
Ay doğru, ağız yapısı falan.
Bak işte bu çene, dudaklar.
İnanılmaz.
Sadece bunun sinirli versiyonu.
Bu babası gibi çatık kaşlı. Ama normalde babası çok sakindir de böyle çatık durur hep kaşları.
Hı. Öyle duruyor değil mi?
<laughs> Normalde sakindir. Ay ne kadar net oldu, çok sevindim şu an net olmasına.
Ya bu nedir ya? Evet. Kiprikleri de var ufaktan.
Evet fark ettim hocam.
Hmm.
Çok sevindim.
Ben seni yiyeyim ama sen gerçek bir bebek olmuşsun artık.
Şöyle duruyor değil mi hocam? Şöyle galiba eli alttaki
Ha, eli önünde, evet.
Allah şansını güzel versin.
Ay inşallah.
Ben söyleyeyim sana.
O kadar bekliyor ki bütün aile, yani eşimin ailesi falan da.
Senin kucağına, değil mi? Senin kucağına sakince gelsin.
İnşallah güzellikle.
Böyle senin kucağına hayırlısıyla gelsin. Aa, ne kadar güzel. Sen tam bir bebek olmuşsun ha. Gözün mü açık şu an senin? Bak gülüyor. Hı? Elif gördün, kardeşin gülüyor şu an sana. Kız poz verdi. Aferin sana. Tamam. Bundan sonra bu çocuğa hiçbir şey demek yok. İstediğini yaptı yani.
Çok fotojenik.
Değil mi?
<laughs> Şimdiden bence kameralara
<laughs> Şimdiden
Evet,
hazır ol.
aynen <laughs> başladı.
alışması lazım, bilemedim. Evet. Influencer anne olunca böyle.
Aynen.
Bak gülüyor da bize oradan. İyidir Elifçim bebişti. Çok küçüktür. Aa bak gözünü açtı senin için.
Ay evet.
Bak yukarıya bakıyor.
Evet.
Gördün? Öyle bakma kız, bak korkulu çıkıyorsun yine.
Ay inanılmaz.
Bak şimdi kapattı.
Burnu küçücük ya.
Elif'i çok benzettim ben Eda.
Çok acayip ya.
Elif'i çok benzettim.
Ben de burnu, ağzı falan evet.
Bak yine açtı, gördün mü o gözleri açıp kapatıyor. Bak. Ay seni yerim, senin elini yüzüne. Bak sinirlendi seni gördün.
Yeah.
Ağzını bir anda böyle bir ekşitti ağzını burnunu.
İnşallah çok mutlu bebek olur.
İşte mutlu olur.
İnşallah.
Eda bilinçli olmuşsun artık, bilinçlenmişsin.
Evet, her şeyi diyorum ya, çok şey birlikte doğuracağız hocam.
Hı-hı. Bilinçli anne çok güzeldir. Evet, evet. Evet, evet güzel olacak. Beraber inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bilinçli anne olunca çok güzel oluyor. İnanılmaz her şey yerinde oturuyor yani. Ha işte bak orada.
Evet, şimdi daha da daha yanaklı oldu şu an. Elif elini gördün mü böyle yüzüne koyuyor bak.
Bak elini bir oynatıyor böyle.
Şey dermiş gibi, üf yeter çekmeyin falan der gibi.
Eda şu an zaten o modda. Daha bırakın beni falan.
Elini yüzüne koymuş.
Bu arada çocuklar artık duyarlar. Seni artık duyuyordur bebek.
Duyuyor değil mi hocam? Bazen düşünüyorum acaba diyorum şu an duyuyor mu falan.
28'den sonra tabii tabii. Hayır duyuyor canım. 28'den sonra bebeklerin artık duyması başlar. Elif özellikle seni duyar bak. O, şimdi sen çocuk sesi falan ya.
Hı hı.
Çocuklar çocuklarla oynamak ister. O yüzden ablanın kardeşinin sesini duyarlar.
Tamamdır.
İki artık kendi yapısal bazı karakterleri oluşur. Yeme alışkanlıkları, uyuma alışkanlıkları bunlar hepsi 28. haftadan sonra oluşmaya başlar. Mesela o bebek geceleri uyumuyor ya hocam diyen annenin bebeği o gece uyumayacaktır anlamına geliyordur. Tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Sabahları inanılmaz, inanılmaz aktif.
Aktiftir, coşuyor. Aktif, akşamları uyuyordur o zaman.
Sabah evet. Evet ama sabah çok fena.
Tamam. İşte o bebeğin artık yapısı öyledir.
Öyle midir?
Evet, o artık o bebeğin düzeni o. Tamam Eda? Artık hani o bebekler çünkü bir karakter oluşuyordur. Beyin gelişimi adına da çok önemlidir. Hani o karakter, uyku düzeni, yeme alışkanlıkları, senin sesine yahut da eşinin sesine tepkiler 28'den sonra daha da başlıyor. Çünkü artık tanıyarak başlıyor.
Hı hı.
Aynı kişi doğurttuktan sonra mesela biz doğurtuyoruz ya, baba geliyor. Babaya yine aynı tepkiyi veriyor. Onu böyle sesleniyor ya bebek baba. Çünkü hep anne karnında seslenmiştir ona o baba.
Hı hı hı.
Belli ki konuşmuşlar. Hep böyle ses alışkanlığı var. Ve mesela benim sesime bile bazen tepki veriyorlar. Ben kucağıma alıyorum. Benimle konuşacak ya, kıl kıl benimle konuşuyor. Çünkü hep onu ben konuşmuşumdur işte anne karnında. Ne yapıyorsun, buradan seviyorum ediyorum. Yani 28. haftadan sonra karakteristik uyku düzeninde oturuyor. Artık gece uyumuyorsa o bebek gece uyumayacaktır. Ama tabii ki bir gün gece düzelecektir. O çocukların hepsini düzenli.
Evet.
Hepimiz şu an gece uyuyoruz artık. Bir insan bir sirkadiyen ritmi vardır. Ama yeni doğanken konuşuyoruz. Ve işte atıyorum gündüz çok hareketliyse gündüz uyumayacaktır. Gece rahat edeceksin anlamına geliyor. O da artık onu yapacağımız bir şey yok. Kader.
Evet.
Ona artık baş edeceğiz.
Sağlıklı olsun. Gerisi hiç önemli değil hocam.
Yavaş yavaş. Onun dışında bir sorun görmedim. Suyu, plasentası, gelişimi, kilosu, boyu. Ben sana bir tane daha bir şey anlatacağım.
Tamam.
Şimdi seni
Ultrason çok keyifli geçti. Çok da uzun uzun sürdü bu görüşmemiz. Tam 1,5 saattir yanındaydım. Doğum anında mutlaka nişanım ya da sancım geldiğinde ona haber vermemi ve asla evde beklememem gerektiğini söyledi. Mutlaka hemen hastaneye geliyorsun dedi. Çünkü her anında yanında olmam gerekiyor dedi. Doktor çok önemli, iletişim çok önemli. Onu çok seviyorum. İyi ki hayatıma girdi sevgili Esmer hocam. Buradan kendisine de çok selamlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni, bizi desteklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.